Günlerden Ramazan'dı. Kazımpaşa durağından yolcumu aldım. Seyir halinde devam ediyorum. Şekermahalle ışıklara geldiğimde kırmızı ışık yandı. Durdum kırmızı ışıkta. Ee, Ramazan olduğundan dolayı güneşli bir havaydı. Ee, direksiyona farkındaysanız böyle bakıyorum, güneş gözümü vurmasın diye buraya bu şekilde bakıyorum. O arada rolantede araç çalışırken, rolantede araç çalışırken marş motoru tekrar devreye girdi. Yani bir teknik arızadan dolayı çalışan araç tekrar devreye, marş motoru devreye girdi. Sanki kontakla marşa basıyormuş gibi bir ses geldi. O sesin gelmesiyle birlikte benim bir direksiyonda bir kısa süreli bir paniğim oldu. O panikten sonra bir an önce burada oturan bir ablamız var. Onunla bir anlık göz göze gelmekle beraber kapıları açtım. Ve benim o anda hemen kutup başını çıkartmam gerekiyor aracın ceyranını kesmem için. Onun için kapıyı açtım, tekrar yolculara döndüm. Orada e, stop boşaltın diye bir kelime kullandım. Ve nitekim de ondan sonra olayları hep beraber seyrettik, gördük. Öyle olduğunu ben de aracı tamir ettikten sonra kameradan gördüm yaşananları. Öyle bir şey yaşadık. Allah'a şükür kazasız belasız yolcularımızı aşağıya indirdik. Hiçbir sıkıntı olmadı. Aracımızı tamir ettikten sonra devam ettik.
Piston aşağı. Yavaş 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 yavaş.
Yavaş. Bir şey yok. Bir şey yok.
Piston aşağı. Yavaş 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 yavaş.
Yavaş. Bir şey yok. Bir şey yok.